Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Böyle. Şimdi yeni teknik analiz videoları için hisselerinizi yazın. Maliyetlerinizle beraber hisselerinizi yazın. Rica ediyorum böyle çok böyle işte 10 tane 5 tane hisse yazmayın. Böyle teker teker tek böyle bir tek tük böyle ya da portföyünüzde olan hisselerinizi yazın. Maliyetinizle yanında yazın. O şekilde bakalım hisseler ne olacak, ne bitecek, nereye gidecek, bir formasyon hedefi var mı yok mu? Bunları en ince ayrıntısına kadar hep beraber izleyip görelim değerli dostlar, güzel insanlar. Tabii ben bu videoyu gecenin 4.30'unda çekiyorum. Bu yaklaşık 1-2 gün içerisinde bu videonun altında gelebilecek bütün yorumları teker teker cevaplamaya çalışacağız. Sizlere en azından ufak bir yardımımız dokunsun. Bir kendi hisselerinizin durumu hakkında bir formasyonu var mı yok mu? O hissede bir formasyon varsa arkadaşlar o hisse gidecek mi gitmeyecek mi? Yani gidebilir mi gitmez mi? Hedefi var mı yok mu? O tarzda güzel bir analiz yapacağımızı sizlere garanti verebiliriz. Tabii ki yapacağımız analizler, teknik analizler, düşüncelerimiz, işte beğendiğimiz grafikler olacaktır. Mutlaka beğendiğimizi söyleyecektir. Formasyon hedefi varsa formasyon hedefini söyleyeceğiz. Bunlar demek değildir ki yatırım yapın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadan bizler teknik analizimizi yapacağız. Sadece sizler de izleyeceksiniz. Hedeflerimiz gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu o konuda değişik teknik analiz sistemimizle çağdaş ve modern klasik teknik analizi birleştirerek yeni teknik analizlerimize devam edeceğiz hız kesmeden. Bugüne kadar %98 başarı oranımız vardı. Bunlar tamamen %100 bir başarı oranına sahip olduk artık. Neden diyecek olursanız zaten bir önceki videomu izlerseniz nedenini açıklayacağız. Açıkladık daha doğrusu. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Ya Allah'ım ya Rabbi sana hamd sena olsun. Hamdü sana olsun sana ya Rabbi. Yani dediğimiz şeyler teker teker gerçekleştirdi. O konuda da çok mutluyuz. Yani en azından o armada belasından da kurtulduk dediğimiz şeyler teker teker çıktık. Yani bir dediğimiz şey o çıkmadı. O da çıktı çok şükür. Yani o konuda da çok mutluyum arkadaşlar. En azından artık %100 diyebiliyorum. Tamam mı? <laughs> Yani ben %98 başarı ihtimalimiz var dedik. Adamın birisi hocam diyor ki vallahi o %2'si beni buldu Armada'da dedi. Yani Armada maliyeti herhalde 50 TL'lerdi falan. Hisse 49'lardan 50 oluyor. 49, 50, 49, 50. Adam bir türlü psikoloji Artık 55 TL mi maliyeti var? 60 TL mi neydi? Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür 75 TL'lere kadar gittiyse. Yani bizim hedefimiz tabii ilk etapta 64 TL'lerdi. O da gerçekleşti çok şükür. O konuda da mutluyuz. Velhasılı kelam. Değerli dostlar, yeni güncel teknik analizlerimizin gelmesini istiyorsanız bu videonun altında hissenizin ismini ve maliyetinizi yazar iseniz sizlere güzel bir teknik analiz sunumu yapmaya hazır olacağım. Ama tabii ki bu gece yapmayacağım. Yarın öbürsü gün teker teker yorumlarınızı değerlendireceğim. Yapmış olduğunuz o güzel mesajlarından, o atmış olduğunuz güzel mesajlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah bizi mahcup etmesin, sizleri de mahcup etmesin. İyi insanlara karşı hep iyi davranmışımdır. Kötü olan insanlara da zaten hiç gerek yok. Direktmen muhatap bile olmuyorum. Ama Allah hepinizden razı olsun. İnanılmaz bir sevgi. Yani böyle videolarımın altındaki yorumları okuyorum. Gerçekten inanılmaz derecede duygusallaşıyorum. Allah hepimizden razı olsun. Yani inşallah bu başarımız daim olacaktır. İnşallah, inşallah, inşallah. Siz kaybettiniz Bay Heckler. Siz. <laughs> Abdülhamid'i izleyince işte böyle kendimi tutamıyorum. Yani tabii Abdülhamit Han Hazretleri dememiz gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hisse senetlerinizi yazın. Bizler de bakalım. Bakın saat 5.30 ya. Allah'tan korkun ama işte sizler için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bam bam bam. <sighs>